Arkadaşlar merhaba. Bugün size davranışçı öğrenme kuramlarından bir diğer ekol, klasik ve edimselin ardından anlatacağımız diğer ekolü anlatacağım. Ekolün sahibi Thorndike, kuramının adı bağ veya bağlaşımcılık kuramı. Kendisi bir davranışçı ve deneme yanılma yoluyla öğrenmenin mimarı. En çok soru getiren noktalarından biri o. Birazdan onunla başlayacağız. Davranışçı öğrenme kuramlarını Thorndike'ın ardından Watson ve Guthrie dediğimiz bitişikçiler ve sistematik davranış kuramıyla tamamlayacağım. Bugün temelde ne anlatacağız? Şunu anlatacağız. Deneme yanılma yoluyla öğrenme ne? Küçük adımlar ilkesi kimin? Thorndike'dan soru getiren temel ilkeler var. Bunlar temel yasalar olarak da geçer. Etki, tekrar, hazır oluş yasası. Bunun dışında bir de ikinci ilkeler var. Soru getirmiş mesela çağrışımsal geçişi. Bu bağlamda ne yapacağız? Bu sırayla konuyu tamamlayacağız. Ama bizim için önemli olan noktaları anlatırken dikkat çekeceğim ama yine en başında da söylemek istiyorum. Deneme yanılmayı unutmayalım. Etki ve tekrar yasasını unutmayalım. Burada arkadaşlar tabi hazır bulunuşluk da dahil. Burada ise çağrışımsal geçiş, etkinin yayılması ve tepki analojisi, bunlar çok fazla denemelerde de sorulan sorular. Bunlara ne yapalım? Dikkat edelim uyarısında bulunuyorum. Şimdi öncelikli olarak Thorndike'ın kuramı neden bağ veya bağlaşımcılık, onunla başlayalım. Thorndike öğrenmenin duyusal uyarıcılarla harekete geçiriciler arasında kurulan bağla gerçekleştiğini savunmuştur. Bundan dolayı biz öğrenmenin bu şekilde gerçekleşmesine istinaden kuramına bağ veya bağlaşımcılık diyoruz. Duyusal uyarıcılarla harekete geçiriciler arasında kurulan bağ da sinirler üzerinde kurulur. Bundan dolayı da öğrenmeyi bağ veya bağlaşımcılık olarak ne yapmış, ifade etmiştir Thorndike. Peki deneme yanılma yoluyla öğrenmeyi bize nasıl sunmuştur? Hemen ona geçeyim. Bizim için en çok sorulan noktası o. Kedi deneyleriyle ünlü bir arkadaşımızdır. Önce kedilerle sosyal öğrenme çalışmalarına girişir fakat modelden öğrenemediklerini görünce tutar, kedi kafesten çıkmaya çalışırken bazı yollara başvurunca çalışmayı neye çevirmiştir? Deneme yanılma yoluyla öğrenmeye çevirmiştir. Peki deneme yanılma yoluyla öğrenme dediğimiz öğrenme yolu hangisidir? Hatta bu öğrenme yoluna biz sınama yanılma, seçme bağlamada diyoruz. Diğer ifadeleridir. Organizma bir uyaranla karşılaştığında ne yapar? Doğru tepkiyi buluncaya kadar tepki vermeye devam eder. Yanlışları eler, doğruları devam ettirir. Bu şekilde gerçekleşen öğrenmelere biz ne diyoruz? Deneme yanılma yoluyla öğrenme diyoruz. Temel mantık şu: zihinsel bir süreç yok. Siz bir uyaranla karşılaşıyorsunuz. Doğru tepkiyi buluncaya kadar rastgele tepkilerde bulunuyorsunuz. Ardından sonuca ulaştınız mı hangi yolla öğrenmiş oluyorsunuz? Deneme yanılma. Örneğin kapıyı açacaksınız. Elinizde 5 tane anahtar var. O kapıyı nasıl açacağınıza dair o anahtarları teker teker deneyerek bulmanız hangi öğrenme yolu olarak ifade edilecektir? Deneme yanılmadır.
Bu bağlamda enteresandır, bu hiç sorulmamış ama her ihtimale karşı bilmenizi isterim. Esasında Thorndike deneme yanılmanın öğrenmede bir yol, bir form yani biçim olduğunu ifade etmiştir. Bu yolun sonucunda organizmanın edindiği öğrenmenin adına araçlı koşullanma demiştir. Yani temel mantık şu. Biz esasında deneme yanılmayı öğrenmede bir yol olarak kullanıyoruz. Bu yolun sonunda edindiğimiz öğrenmede araçlı koşullanma oluyor. Yani özet şu, öğrenme adına kullandığımız yol, deneme yanılma bizim aracımız olmuş oluyor. Somut örnek vereyim. Hangi anahtar kapıyı açıyor öğrenmek için kullandığımız yol? Deneme yanılma. Daha sonra X anahtar kapıyı açarı öğrendiğiniz an bu deneme yanılmanın sonucunda elde edilen bir öğrenme oluyor. Araçlı koşullanma olarak ifade ediliyor. Her ihtimale karşı bilmenizi istedim. Bunun dışında Thorndike şöyle der. Öğrenme birden gerçekleşmez. Küçük adımlarla gerçekleşir der. Bundan dolayı öğrenmede küçük adımlar ilkesi kimin diye geçmişte sorulmuş, Thorndike'ındır. Birçoğunuz hata yapıyorsunuz. Skinner'ı dikkate alıp programlı öğretim içinde olduğu için onu zannediyorsunuz ama şunu unutmayın. Bir kere Skinner küçük adımlar ilkesini alıp programlı öğretim içinde kullanmıştır. İlke Thorndike'ındır. Hatta birazdan anlatacağım. Esasında Skinner Thorndike'ın etki yasasından etkilenerek bize ne yapmıştır? Edimseli sunmuştur. Yani fikir babası Thorndike'dır denilebilir. Neyse. Şimdi gelelim arkadaşlar temel ilkeleri yani yasalarına. Bizim için niye bunlar önemli? Etki yasası sorulmuş, hazır bulunuşluk yasası sorulmuş, tekrar yasası geçmişte ne yapılmış? Seçenek olarak atılmış. Çok fazla gelmiş özellikle etki yasası. Şimdi burada enteresan bir durum var. Biz her ihtimale karşı buna değiniriz ama bir uyarıyla, o da ne? Şimdi etki tekrar yasalarının 1930 öncesi ve 30 sonrası halleri vardır. Adam 30 öncesinde farklı ifadeler kullanırken 30 sonrasında bu ifadelerini doğruyu görerek değiştirmiştir. Onun için ben her ihtimale karşı burada 1930 öncesine de değineceğim. Ama siz soruda aksi uyarım bu. Aksi ifade edilmediği sürece 1930 sonrasını düşünerek hareket edeceksiniz. Şimdi olay ne? Etki yasası veya kanunu için 1930 öncesi de şunu der. Pekiştirme bağı kuvvetlendirirken ceza bağı zayıflatır der. O zaman şu sonuca varırız biz. Eğitimde hem pekiştirmenin hem de cezanın kullanılması gayet normaldir, doğrudur. Ama 1930 sonrasında değişen görüşlerinde şunu ifade etmiştir. Bir kere pekiştirme bağı kuvvetlendirirken ceza bağı zayıflatmıyor, sadece geçici süre baskı altına alıyor, bastırıyordur. Bundan dolayı cezanın eğitimde kullanılması nedir? Doğru değildir. Hatta bununla ilgili geçmişte örnekler var. Mesela şöyle vermiş. Diyor ki öğretmen doğru davranış sergileyenleri ödüllendirdi, yanlış yapanları cezalandırdı. Bu durum Thorndike'ın hangi ilkesiyle uyuşmadı? Ne yaptı? Etki yasası verildi. Peki etki yasası başka türlü gelmiş mi? Evet gelmiş. Mesela olumlu pekiştirme yapmış. Bir örneğin davranışını ne yapmış? Beğenmiş birinin. Ardından diğerleri demişim. O kişi ne yapmış? O davranışı sürdürmeye devam etmiş. Malumunuz olumlu pekiştirme. Doğru mu? Onun için biz Thorndike sorularında olumlu pekiştirmeyi gördüğünüzde direkt nereye gidin diyoruz? Etki yasasına. Ama lütfen şunu unutmayalım.
Bu yasaya göre eğitimde cezanın kullanılması doğru muymuş? Yanlışmış. Geldik tekrar yasasına. 1930 öncesinde diyor ki tekrar edersek hatırlarız. Egzersiz yasası da denir bu arada. Etmezsek unuturuz diyor. O zaman tekrarı önemli görüyor. Peki ne oluyor 1930 sonrasında? Şunu görüyor. Esasında tekrar bağ üzerinde hafif bir etkiye sahip. Bağın zayıflaması üzerine çok fazla da etkiye sahip değil diyor. Bak, etkisiz eleman diyor. Ama şunu gördüm diyor. Sonuçlar hakkında bilgilendirdiğin tekrar, yani dönütlü tekrar işe yarar diyor. Onun için değişen görüşlerine göre unutmayacaksın. Düz tekrar işe yaramaz. Dönütlü tekrar işe yarar. Hangisi? Tekrar, yani egzersiz yasası. Bir not ifade edin bununla ilgili. 1930 öncesinde enteresandır bir de bu yasayı, yani tekrar yasasını ikiye ayırır. Kullanma yasası ve kullanmama yasası der. Deneme yanılmaları sonucunda elde ettiklerini tekrar etmen nedir? Devam ettirmen kullanma yasası. İşine yaramayanları sönme gibi düşünün. Hani Tolman'ın gizli sönmesiydi. Terk etmen ise nedir? Kullanmama yasasıdır der. Böyle de bir durum var ama unutmuyoruz, değişen görüşüne göre düz tekrar işe yaramaz, dönütlü tekrar işe yarar. Peki nedir bu? Mesela çocuk yanlış bir öğrenme gerçekleştirdi. Bu yanlışın dönütünü vermezsen, o şekilde tekrar edersen ona bir katkısı olmaz. Ama tutar yanlışın şu şekilde düzelt deyip bu şekilde tekrar ettirirsen ne yapacaksın? O zaman işe yarayacağını göreceksin diyor, unutmayalım. Geldik hazır bulunuşluk yasası. Hatta bazı kaynaklarda hazır oluş yasası olarak da ifade edilir. Bunun değişen bir noktası yok. Olay şudur. Organizma gereken hazır bulunuşluğa sahipse ona ne yapacaksın? Bir davranışı yaptırma adına onu destekleyeceksin. Ama gereken hazır bulunuşluğa sahip değilse onu zorlamayacaksın. Hatta yapmayı istediğinde engellersen yine sıkıntı yaşar. O yine bizi nereye götürür? Hazır bulunuşluk yasasına. Geçmiş yıllarda gelen çok güzel bir örnek var. Mesela 4 yaşındaki bir çocuğa öğretmeni okuma yazmayı öğrenmesi adına okul öncesi öğretmeni tutuyor, örnek olması adına. Ne yapıyor arkadaşım? Zorluyor. Bu Thorndike'ın hangi ilkesiyle uyuşmaz? Hazır bulunuşluk. Yani siz şunu yapabilir misiniz mesela? İnce motor becerileri göstermesi noktasında, iyi bir şekilde göstermesi noktasında 2-6 yaş arasındaki çocukları zorlayabilir misiniz? Zorladığınız an hangi yasaya tezat düşmüş oluyor? Hazır bulunuşluk. Lütfen unutmayalım, özet geçiyorum. Çok önemli. Pekiştirme in ceza out etki yasası. Düz tekrar işe yaramaz, dönütlü tekrar işe yarar. Tekrar yasası. Gereken hazır bulunuşluğa sahipse yaptır. Sahip değilse yaptırma. Çünkü her iki durumda da ne yapar? Sorun yaşar. Ne yapıyoruz? Hazır bulunuşluk yasası. Geldik ikinci ilkelere. Şimdi bir numaraya çağrışımsal geçişi almamın nedeni şu: geçmişte sınav sorusu getirmesi ve bu ilkenin özellikle arkadaşlar bu klasik koşullanmadaki hadiselerle karıştırılması. Şimdi ne peki çağrışımsal geçiş? Şu, Diyor ki Thorndike, organizmanın eski uyarana verdiği tepkinin aynısını yeni uyarana da vermesinin sağlanmasıdır. Yani düz mantıkla şuna dikkat edeceksin. Eski ile yeni arasında ne yapıyor? Çağrışım yapıyor ve çağrışımsal geçiş sağlayarak yeni uyarana da aynı tepkiyi veriyor. Kendi örneği şu şekilde, birebir anlatıyorum. Tutuyor, kediye balığı uzatıyor. Hayvan almak için iki ayağının üstüne kalkıyor. Şimdi bu arada ama ne yapıyor? Durmuyor. Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk komutları vermeye başlıyor. Ayağa kalk derken yavaş yavaş ne yapıyor? Balığı ortamdan çıkarıyor. Sonra kediye ayağa kalk dediğinde kedi iki ayağının üstüne kalkıyor. Şimdi diyeceksiniz hocam işte bu zil et gibi bir şey değil. Bakın çok farklı bir durum var, anlatacağım. Şuna dikkat edin önce. Balığa verdiği tepkinin aynısını tutup ayağa kalk komutuna verdiği an balıkla ayağa kalk arasında çağrışımsal geçişi sağlayarak ne yapıyor? Yeni uyarana da aynı tepkiyi veriyor. Şimdi klasik koşullanmadan farkı nedir derseniz çok bariz farklar var. Ne mesela? Bir, siz klasik koşullanmada zili çalıp eti veriyordunuz. Yani önce yenisini sonra eski uyaranı veriyordunuz. Ama bakın burada tam tersini yaptı. Önce balığı verdi, sonra ayağa kalk dedi. Bu birinci terslik. İkinci terslik ise şurada. Siz klasik koşullanmada zili çalıyordunuz, eti veriyordunuz. Ama dikkatinizi çekerse Thorndike burada ne yaptı? Ayağa kalk komutunu verirken balığı ortamdan çıkardı. Yani tam tersi eskisini dahil etmedi. Derece derece çıkardı. Onun için bakın taktik şudur. Aklınızda olsun. Eski uyarana verdiği tepkinin aynısını bir Thorndike sorusunda yenisine de verdirmeye çalışırken yenisini verip eskisini derece derece çıkarttığı an hangi öğrenme yoluna gidiyorsunuz? Çağrışımsal geçiş. Çok basit bir örnekle anlatayım. Şimdi bakıcı getiriyoruz eve çocuğumuza bakması için. Önce ne yapıyoruz? Bu arada biz eski uyaranız, bakıcı yeni uyaran. Ne yapıyoruz? Tutuyoruz arkadaşlar. Önce bakıcıyla belli bir süre vakit geçiriyoruz. Sonra bu süreyi azaltıyoruz. Daha sonra biz çıkıyoruz ortamdan. Çocuk bakıcıyla ne yapıyor? Vakit geçirebiliyor. O zaman bize verdiği tepkinin aynısını bakıcıya da verdiği an ne yapıyoruz biz? Bizle bakıcı arasında çağrışımsal geçiş sağladı diyoruz çocuk. Peki biz bakıcıyı ortama verdiğimizde bizi devamlı ortama mı dahil ettik? Devamlı derece derece çıkarttık mı? Çıkartarak yaptığımız için neye örnek olmuş oluyor? Çağrışımsal geçiş. Taktiğiniz şu: bir Thorndike sorusunda eskisine verdiği tepkinin aynısını yenisine de verdirirse, ama dikkat edin yeni uyaranı verirken eski uyaranı derece derece çıkaracak. O zaman biz nereye gideceğiz? Çağrışımsal geçiş. Geldik ikinci ilkemize. Bunu 2 numaraya almamın nedeni şu. Bakınız bu etki yasası, bu etkinin yayılması. Benzer bir özellik var ama arada bir fark var. Ne o? Şimdi arkadaşlar etkinin yayılmasındaki temel mantık Bir davranışın pekişip o davranışın artması değildir. Etki yasasındaki gibi. Şudur. Siz bir davranışı pekiştirirsiniz. O pekiştirecin etkisi yayılır, tutar yanındaki davranışı da artırır. Onun için pekiştirecin etkisi yayılmış olur. Biz buna etkinin yayılması deriz. Thorndike'ın örneklerine sadık kalırsam bu doğru davranışın yanındaki diğer davranışı ifade eder ki Thorndike yanlış davranış demiştir. Onun için biz de ona sadık hareket edeceğiz. Siz doğrunun yanında doğru da sorulabilir. Ona da dikkat edin. Temel mantık şu olacak. Bir pekiştireç bir davranışı değil, o davranışın yanındaki diğer davranışı da ne yapacak? Etkisi yayılarak artıracak. Çok basit bir örnek verelim. Mesela çocuk ne yapıyor arkadaşım? Elini yüzünü yıkıyor. Doğru mu? Sen elini yüzünü yıkadığı için aferin dedin. Tamam, çok güzel, bu el yüz yıkama davranışını pekiştirsin. Peki aynı zamanda bol suyla yıkarken çevreyi kirletiyorsa bu aynı zamanda onun çevreyi kirletme davranışını da pekiştirdi mi? Aferinin. O zaman pekiştiricinin ne yaptı? Bak, etkisi yayılarak o davranışın yanındaki diğer davranışı da pekiştirmiş oldu. Hemen bir örnek daha. Şimdi mesela çocuğumuz odasını topluyor. Odasını topladığı için siz aferin diyorsunuz. Peki tamam, o bu davranışını artırsın. Aferin. Peki odasını toplarken kirleri yatağın altına atıyorsa bu aferin aynı zamanda onu da pekiştirirse pekiştirecin etkisi yayılmış oluyor mu? Bir taşla iki kuş diyoruz. Yalnız bu kuşlardan biri Thorndike'ın ifadelerinde daha çok kötüye örnektir. Onun için bir olumlu bir olumsuz şeklinde ne yapılabilir? Kodlanılabilir. Unutmayalım. Geldik tepki analojisine. Bunun diğer adları da var. Karşınıza gelirse dikkatli olun. Ne o? Transferde benzer öğeler veya benzetme yoluyla tepkide bulunmak. Genellikle ifade edilen nokta şu: hocam bu uyarıcı genellemesi değil mi? Örneğin. Veya şöyle de ifade ediyorlar. Diyorlar ki hocam bu Tolman'da anlattığınız alan biliş yolları değil mi? Benzetilebilir, hiçbir sorun yok. Zaten bunları bir arada kullanırsa size kime göre soracak? Thorndike'a göre soracak. Siz ona göre yanıt vereceksiniz ama peki tepki analojisi ne? Hani benzerlerini bir tarafa bırakalım. Analojiden hatırlamanızı istiyorum. Benzetme, benzeterek tepkide bulunmadır arkadaşlar. Sizi çözüme ulaştıran bir davranışı benzer duruma transfer edip kullanmanızdır. Onun için bir Thorndike sorusunda transferi gördüğünüz her yerde tepki analojisine gidin. Hatta bu ilkesinden hareketle okulların hayata benzer bir şekilde düzenlenmesi gerektiğini savunur. Niye? Çünkü eğer okulla hayat benzerlik göstermezse çocuk öğrendiğini rahatlıkla ne yapamaz? Transfer edemez. Ama somut bir örnek vereyim. Hani benzeterek tepkide bulunacağım ya. Şimdi biri bana artistlik yaptı, ağzının üstüne patlattım ve bu tepkim beni ne yaptı? Çözüme ulaştırdı. Daha sonra benzer bir durumla karşılaştığımda biri yine bana artistlik yaparsa onun ağzının üstüne patlatmam. Ne yaptım? Tepkimi benzer duruma transfer ederek kullandım mı? Tepki analojisine örnek oldu. Hatta bir örnek daha. Şimdi mesela radyo çalışmıyordu, şöyle vurarak çalıştırdınız. Daha sonra televizyonunuz çalışmadığında ona da vurarak çalıştırırsanız siz ne yaptınız? Sizi çözüme ulaştıran bir davranışı benzer duruma transfer ettiniz mi?
Ne yapmış oldunuz? Tepki analojisini kullanmış oldunuz. Unutmayalım, Thorndike bu ilkesinden hareketle transferin benzer ögeler arasında olabileceğini savunuyordur. Geldik 4 numaraya, çağrışımsal zıtlık. İkisinde de çağrışım var, karıştırmayalım. Çağrışımsal zıtlığın temel mantığı şudur. Belli çağrışım sırasıyla öğrendiklerinizi tersten ifade ederken çağrışım oluşturamadığınız için zorlanmanızı ifade eder. Örneğin alfabe. A'dan Z'ye doğru rahatlıkla ne yaparsınız? Sıralarsınız. Ama Z'den A'ya doğru sıralarken zorlanırsınız. Örneğin İstiklal Marşı. 10 kıtayı ezbere bilelim. Birinci kıtadan 10. kıtaya ezbere rahat gidebiliriz ama 19, 8, 7 sırasıyla ne yapamayız? Geri geri gelemeyiz, yani zorlanırız. Dolayısıyla burada yaşanılan ne oldu yine? Çağrışımsal zıtlık. Aynı zamanda isminizi söylerken de, mesela soyadınızı söylerken de çok rahat söylüyorsunuz, tersten ifade ederken zorlanıyorsunuz. Burada da yaşadığınız olay ne? Çağrışımsal zıtlık. O zaman unutmayalım, öğrendiklerimizi tersten ifade ederken zorlandığımız bir durum varsa orada neyi arıyormuşuz? Çağrışımsal zıtlığı. Geldik ait olma yasasına. Şöyle anlatıyor. Diyor ki uyaranlar birbirine yakın, ilişkili ise kolay bir şekilde öğrenilir. Yakın olsa dahi ilişkili değilse kolay bir şekilde öğrenilemez. Gestalt'ın yakınlık yasasıyla benzetilebilir. Şöyle basit bir örnek vereyim. Çay ve şeker kavramları birbiriyle yakın ve ilişkilidir. Dolayısıyla bir arada rahat öğrenilebilir. Ama çay ve tuz dersek bunlar yakın verilse bile ifade açısından ilişkili olmadığı için zor öğrenilir. Onun için şöyle bakıyoruz ait olmada. Yakın ilişkililer kolay öğrenilir. Yakın olsa da ilişkili değilse kolay öğrenilemez. O zaman sen dersinde ilişkili olan konuları bir arada vererek sunmalısın. Sen tutup ilişkisiz konuları bir arada verir, bir oradan bir buradan bir şuradan örnekler verirsen bunlar yakın olsa bile zamanda mekanda ilişkili olmadığı için öğrenmesi ne yapar öğrencinin? Zorlaşır, unutmayalım. Hangi yasayla ifade ediyormuşuz? Ait olma. Geldik çoklu tepkiler. Bir diğer adı tepki çeşitliliğidir. Organizma bir uyaranla karşılaştığında doğru tepkiyi buluncaya kadar farklı tepkiler verir. Sergilediği farklı tepkilerde tepki çeşitliliği veya çoklu tepkiler olarak ifade edilir. Şöyle çevireyim. Deneme yanılma formunun bir diğer ifadesi olarak nitelendirilebilir. Geldik ögelerin gücüne. Hatta bir diğer adı dikkat çekici uyaranlardır. Şöyle anlatır Thorndike. Organizma der bir uyaranla karşılaştığında, pardon, birçok uyaran içerisinde kendisi adına daha çok dikkat çekene yönelip ona tepki verir, diğerlerine tepki vermez. İşte o dikkat çeken uyaran da ögelerin gücü veya dikkat çekici uyaran olarak ifade edilir. Örneğin gittiniz bir kitap evine, Orada birçok yayın varken daha çok dikkatinizi çeken hangisi olur şu aralar? KPSS ile ilgili olanlardır. Ona yönelip diğerlerine tepki vermediğinizde ögelerin gücü durumunu ortaya koyarsınız. Aklınıza şu gelebilir haklı olarak. Hocam bu algıda seçicilik değil mi, şekil zemin değil mi, hatta gölgeleme değil mi? Evet arkadaşlar, diğer kuramlarda bu şekilde ifade ettiğimiz olaylar bir Thorndike sorusunda karşınıza gelirse bunun adına ne diyoruz? Aynı şeyin laciverti diyebilirim, kusura bakmayın ama unutmayalım. Ögelerin gücü veya dikkat çekici uyaranlar. Geldim sonra tutumlar esasında öğrenici özelliği olarak da geçer. Organizma bir uyaranla karşılaştığında verdiği tepkiden azalmazsa bir daha o uyaranla karşılaştığında ne yapmaz? Tepkide bulunmaz der Thorndike. Örneğin birine siz merhaba dediniz. O kişi sizin merhabanızı almadı. Bunun üzerine bir daha o kişiyle karşılaştığınızda merhaba der misiniz? Demezsiniz. Şimdi bu tür durumlarda o zaman daha öncesinde oluşturduğunuz tutum sizin bir daha uyaranla karşılaştığınızda verdiğiniz tepkiyi etkilemiş midir? Biz buna öğrenici özelliği diyoruz. Tutumların öğrenmeler üzerindeki etkisi diyoruz. Neye bağlayacağım? Thorndike bundan dolayı oluşturulan tutumların öğrenmeler üzerinde çok etkili olduğunu ifade etmiştir. Lütfen unutmayalım bunu arkadaşlar. Altını çizerek söylüyorum. Onun için olumlu sınıf atmosferi oluşturmanız Thorndike açısından da nedir? Son derece önemlidir. Şimdi biz ne yaptık esasında burada? Çok teferruata da girebilirdik ama Thorndike'dan ne soru gelir ona odaklanmaya çalıştık. Bizim için yine önceliklerimiz neler? Tekrar ediyorum. Deneme yanılma yoluyla öğrenme. Etki tekrar hazır bulunuşluk yasası. Şurada da 1, 2, 3 nolu ilkeler daha çok soru beklediğimiz ilkelerdir denilebilir. Ama şu gelmez demiyorum. Hepsi gelebilir. Çünkü geçmişte bazen işi kısaltma adına söylediğimiz bazı şeyler bize su yol elektrik olarak geri döndü. Bu işe çok girmiyorum. Ama temel mantıkta karıştırıldığını düşündüğüm şeyleri de ayrıntılı bir şekilde ne yaptım? Dile getirdim. Thorndike bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde de Guthrie ve Watson dediğimiz bitişiklik kuramlarıyla davranışçılara ne yapacağız? Devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.